Eğitici T V'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere uTorrent programında bir torrent dosya indirirken e, indirme hızını hızlandırmayı göstereceğim. Tabii şunu bir ilk öncelikle anlayın. Yani evinize gelen internetten daha fazla hızlı bir şekilde dosya indiremezsiniz. Sizin evinize ne kadar internet hızı geliyorsa o kadar indirez-, indirebilirsiniz. Bunun daha fazlası imkansız yani. Onu bir anlayın da. Yani sizin evinize gelen internet, e, ne kadarsa o kadar indirme yapabilirsiniz. İlk öncelikle bilgisayarınıza hi-, hiçbir indirme falan yapmıyorken internet üzerinden bir speed test falan yapın. E, T T Net'in de var bu konuda bir internet sitesi. İnternet hızını, e, ölçme gibi bir, e, arama yapabilirsiniz Google'da. O şekilde arama yaptıktan sonra internet hızınızı bir ölçün. Şuradan indirme hızı kısmı var gördüğünüz gibi. İnternet hızınızın orada ortalama kaç çıktığını bir öğrenin. Ona göre, e, e, davranın yani. Şu anda A K K var. E, adil kullanım kotasını, e, açtım ben. O yüzden internet hızım yavaşladı. E, yaklaşık ben internet üzerinden bir de test yaptım. İşte üç yüz ile dört yüz arasında gidip geliyor benim internet hızım. O aralarda bazen dört yüz görüyor gördüğünüz gibi. üç yüz, dört yüz, dört yüz elli o aralarda gidip geliyor. Yani benim evime gelen internet şu anda o civarlarda. Bundan daha fazlasını elde etmem imkansız benim. Ya gidip işte bir fiber internet alacağım ya da daha hızlı internet alacağım. Yani farklı bir tarifeye geçeceğim. Anlatmak istediğim o. Yalnız bazı durumlarda şöyle bir şey olabiliyor. Fark ettiyseniz bu torrenti ilk başlattığım zaman yüz, e, kilobaytlarda falan, kilobaytlarda falan indiriyordu. Yani benim internet hızım üç yüz dört yüzlere kadar çıkıyorken burada yüz kilobaytlarda falan indirebiliyorum. İşte bu, e, olursa bunun nedeni izleyicilerden tam verim alamamanızdan kaynaklı. Şu anda burada üç tane izleyici var gördüğünüz gibi. Demek ki bunlardan tam verim alamıyor, alamıyoruz. Yani bunlar bize yavaş gönderiyor demek ki o ondan dolayı da ben de yavaş indiriyorum zaten. Ee, gördüğünüz gibi şu anda indirme hızım, e, tamam dört yüz altı geziyor ama bazen yüzleri falan düşebiliyor. Yani tam bir performans alabiliyor, alam-, alamıyorum yani. Siz de ilk öncelikle internet üzerinden bir indirme hızınızı ölçün, ona göre davranın. Baktığınız çok mu düşük indirme hızında indiriyor, izleyici eklemeniz gerekiyor. Ama işte normal seyrinde üç yüz dört yüzlerde devam ediyorsa izleyici eklemenize gerek yok. Şu anda ben de bazen yüzlere falan düştüğü için ben izleyici ekleyeceğim. Şimdi ben daha önceden izleyiciler bulmuştum zaten. Ee, eğer siz de isterseniz, e, bu videonun altındaki açıklamalar kısmında bir metin dosyasının indirme linkini paylaşacağım. O metin dosyasını indirin. O metin dosyasının için, e, yüzlerce tracker yani izleyici var. Onları indirebilirsiniz. Hepsini kopyalayın o metin dosyasından bilgisayarınıza indirdikten sonra. Daha sonra torrent dosyası seçilirken sağ tıklayıp izleyici ekle deyin. Bunları silebiliriz isterseniz. Bunları silelim. Kontrol V ile yapıştırın. Aralarında bir yer bo- boşluk olması gerekiyor. Onu unutmayın. Birer satır boşluk bırakın. Her birinde şöyle bir kontrol edin. Tamamsa tamam dediğiniz gibi onaylarım. Gördüğünüz gibi indirmeye başladı şu anda. İndirme hızım da daha fazla artacaktır. Bakın şu anda artıyor gördüğünüz gibi. E, indirme hızını arttırmanın yollarından birisi bu. İzleyici eklemek. Zaten ana nokta bu. Bundan sonrası, e, teferruat diyebiliriz yani. Tek yapmanız gereken arka planda farklı bir programın herhangi bir şey indirmemesine dikkat etmek. Yani arka planda farklı bir şey, e, farklı bir program ya da Windows güncelleme dosyası indirme, indirmiyor olmasına dikkat edin ya da farklı bir programın herhangi bir şey indirmemesine dikkat edin. Bu kadar yani. Yani normal internetten herhangi bir şey indiriyormuş gibi aslında torrentte. Ama işte bazen izleyiciler size yavaş veri göndere, gönderdiği için siz de yavaş indirme yapıyorsunuz. Tek e, torrent programında karşılaşılan yavaş indirme sorunu bundan kaynaklı zaten. Onu da izleyici ekleyerek bu şekilde çözüyoruz sorunu. Gördüğünüz gibi beş yüzlere altı yüzlere çıktı. Yani şu anda normal internet seyrinden birazcık daha fazla hızlı indiriyorum. Torrent programı işte bunu sağlıyor. Yani o aralarda dört yüz beş yüzlerde bakın beş yüzlere falan düştüğü oluyor. üç yüz, dört yüz, beş yüz o aralarda seyrediyor yani. O an internet ne kadar geliyorsa. Ama indirebileceğim en son nokta benim bu kadar. Bundan daha fazlasını tabii ki de imkansız. E, evime gelen internetten daha fazla bir şekilde indirmem imkansız tabii ki de. Dediğim gibi tek e, indirme hızı yavaşsa ve evinize gelen internet hızı da fazlaysa tek çözümü izleyici eklemek. İzleyici ekleyerek e, daha hızlı veri gönderen bir tracker sayesinde dosyayı hızlı indirmek. Onun dışında öyle farklı bir e, etki sağlayabilecek bir yöntem de yok açıkçası. Yani arka planda da farklı bir programın ya da Windows'un güncelleme dosyası indirmediğine emin olmanız gerekiyor. O kadar yani. Basit bir konu aslında ama birçok kişi interneti böyle bayağı uçurmaya falan çalışıyor. E ama tabii ki de öyle bir şey olması imkansız. Neyse, benim anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.